Evet, görüyorsunuz değil mi? Şu anda arka kısmı şöyle arabayı azıcık oynatayım. Dikiz aynaları gelen görüntüleri görebilirsiniz. Bak, anlık olarak görüntü veriyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi dikiz aynalarımıza anlık olarak görüntü geliyor. Dönüşümüze kalıp dönelim. Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda da aracımıza dikiz aynalarını ekleyeceğiz. Yani şu dikiz aynasından anlık olarak bize görüntü vermesini sağlayacağız. 206 modelimin içerisine bir tane 3D küre ekliyorum. Buna sol dikiz diyeyim. Sol dikiz aynasını şöyle 206'nın içerisine atayım. Daha sonra sol dikiz aynasının içerisine şöyle geliyorum. Bu tarafa doğru dönüp CTRL Shift F diyorum. Evet. Tabi bunun boyutlarını küçülteceğiz. Aşağı yukarı bu şekilde. Boyutlu 0.17, 0.11, 0.001. Bu şekilde yapmanız yeterli olur. Kopyala yapıştır diyelim. Buna da sağ dikiz diyeceğiz. Sağ dikizde şöyle geliyorum hemen. Yönü bu tarafa çevirdi. CTRL Shift F. Sol dikiz aynasının içerisine bir tane kamera ekliyorum. Yine sol dikize tıklayıp şöyle içerisine girip şu şekilde kamera seçiliyken CTRL Shift F yapıyorum. Sağ dikizi de aynı şekilde kamerayı koyup Şimdi bu kameraları bunlara anlık olarak görüntü aktarmamız gerekiyor. Create deyip render texture oluşturacağız. Sol dikiz text kopyala yapıştır diyelim. Bu da sağ dikiz text. Kameraların render texture kısmına bunları ekliyorum. Sol dikiz texture, sağ dikiz texture. Bitti mi? Henüz bitmedi. Son bir aşamamız daha var. Create material, yine sağ dikiz materyal, kopyala yapıştır, sol dikiz materyal. Şimdi sağ dikiz materyal kısmına geliyorum. Standart yazan şurada shader kısmındaki standart yerine unlit texture yapıyorum. Bu texture kısmına da sağ dikiz texture'ını atıyorum. Sol dikizde de aynısını yapıyorum. Daha sonra şurada sol dikiz diye eklemiş olduğumuz küpü materyal kısmında yeni oluşturduğum materyallere ekliyorum. Sol dikiz materyal, sağ dikiz materyal. Şöyle boşluğa bir tıklayayım. Şimdi son bir oynama yapabiliriz bunlarda. Güzel durması açısından şöyle. Evet. Görüntü kısmında da şimdi şöyle kameranın şu kısmını şöyle rotasyonunu da şu şekilde ayarlayabiliriz. Heh. Diğerine gelelim.
Şimdi bir oyunumuzu başlatıp deneyelim. Evet, görüyorsunuz değil mi? Şu anda arka kısmı şöyle arabayı azıcık oynatayım. Dikiz aynaları gelen görüntüleri görebilirsiniz. Bak, anlık olarak görüntü veriyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi dikiz aynalarımıza anlık olarak görüntü geliyor. Dönüşümüze kalıp dönebilir. Tamamdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.